Kaldırdı kaldırdı.
Selam arkadaşlar. Bugün macerayı mükemmel bir define işareti yapılan figürün başından başlatıyorum. Görüyor musunuz? Tavuk işareti. Arkadaşlar tavuk işareti neydi? Burada bir gurk yapmış tavuk işareti var tek. Ama bunun civcivleri yok. Bu civcivlerin de baktığı yönde ya da kuyruk kısmında arayıp yönünü bulacağız. Ama bunun bir hediyesini bulduk bugün tavuk civcivin. Şurada görüyorsunuz gurk yapmış ibiği burada. Arka tarafta kuyruk. Kuyruk yönünden bu tarafa bir yön verilmiş değil mi başkan?
Evet, oraya doğru.
Tam net belli.
Kuyruk yönünde.
Görüyor musunuz? Mükemmel kayaya oyularak yapılan bir tavuk işareti arkadaşlar.
Orijinal tavuk ya. Şuna bak.
Bunun şimdi aslında büyük bir hediyesi var da başkan, ona sonra bakacağız değil mi şimdi?
Ona, ona sonra.
Şimdi bu küçük hediyesini görüyor musunuz? Şöyle bu tarafa doğru kuyruk kısmında bir yön verilmiş. Tam karşımızda duruyor. Mükemmel bir tavuk işareti. Like'ları atmayı unutmayınız. Çünkü kayaya işlenmiş. Böyle işaretleri sadece zirve adamı bulur ve canlı size böyle videoları çeker. Macera başladı. Şimdi hediyeye gidiyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam karşıda. Bir de aşağı inelim de yapalım. Şöyle bakalım bir daha. Buradan mı?
Şöyle.
Şöyle. Evet.
Evet, orada.
Buradan da ben buradayım dedi zirve adamı. Şimdi hediyesine gidiyoruz, anlatmaya başlayalım. Gelelim. Arada yirmi metre var mı? on beş yirmi metre anca da.
Aşağı yukarı anca.
on beş yirmi metre mesafede bir hediyesi yapılmış. Çok gizli bir yere yapılmış. Şöyle gelelim arkadaşlar. Bakın şimdi işaretlerden başlayacağız. Şöyle geldik. Tavuk neredeydi? Karşıdaki kayada, gördünüz mü? Geldik, şimdi işaretlere başlayalım. Bir.
Evet.
Küçük oyma.
Şu koyma.
Daha daha büyük görüyorsunuz.
İki. Bir.
Orijinal. Şurada işaret. Kanal. Görüyor musunuz? Şöyle bir kanal yapılmış. Aşağı iniyor. Şurası da bir V yapılmış. Görüyor musunuz?
Ve
Burada Y gibi biraz. Burada yönlere baktığımız zaman eşit yönde. Burada yön verilmemiş. Gördüğünüz gibi V gibi yapılmış ama Y gibi. Şuradan da biraz V'ye benzetilmiş. Şuradan da bir kanal benzetilmiş. Burada yön verilmemiş. Bak kaya muşla oyulmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Net belli. Burada yön verilmediği için burada şu oymanın da oval kısmı şöyle olduğuna göre şuraya bakacağız. Bakın.
Şurada geldik ya, bir V bulmuştuk ya bak.
Evet.
Burada bir kafa çıkarılmış. Görüyor musunuz kafayı? Nasıl bir kafa aşağı doğru kesilmiş. Mükemmel bir işlem yapılmış. Bakın. Şurada bir oyma. Şu kasayı görüyor musunuz? Bakın. Bu kasa orasanlanmış kasa. Bu bir kaplumbağa gibi değil mi başkan? Şöyle yukarıdan da çekeyim. Bakın.
Kaplumbağaya da benziyor.
Bir kafa figür. Şöyle bakın. Bir kafa. Top gibi. Şöyle bakalım. Oo, kaplumbağa ya kafa.
Kaplumbağa ya.
Yükü var ortada. Ortaya vur bana bir şeyle.
Yok bir saniye. Hemen bakıyoruz.
Bak bakalım.
Oo.
Boş. Şurayı vur. Kapağı.
Burada yük ya.
Gördünüz mü? Şehir şimdi şöyle bir geriden alalım. Gördünüz mü? Aslında tam bir figür. Tavuk işareti karşıda. Mükemmel bir figür. Şimdi burayı başkan ben bir alan tarama tutayım buna.
Buna bir alan taraması başkanım.
He?
Tamam. Alan taramamızı.
Şöyle şuraya bakın. Buna bir alan tarama tutayım. Sonra atacak mı ama alan tarama attım ya ben burayı. Tamam gel.
Hemen geliyorum.
Şuraya bakın. Şöyle de çekeyim. Bak şöyle de çeksin.
Şöyle sen alan taramamızı al başkanım. Evet. Kasamız burada. Bir kaplumbağaya da benziyor.
Burayı beni alan tarama getirdi zaten. Biraz e, kuyruk kısmını çok şey yapmamıştım arkadaşlar.
Evet. Açalım alan taramamızı. Görsün herkes.
Burayı beni alan tarama attı.
Evet, bir saniye başkanım gösterelim.
Altında mı?
Altında.
Sağda altına aldım. Çünkü oradan beni bu tavuğun yanından burayı bu getirdi. Şöyle bakalım. Evet şimdi arkadaşlar soluğumuzu bir tutalım. Bıraktım. Bıraktıktan sonra kafa sallamaya başladı.
Evet.
Görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Şöyle gitmeye çalışıyorum. Şu yana attı. Gördünüz mü? Şu yana attı. Bir daha sıfırlayalım. Soluğumuzu yaptık. Sıfırladık. Diktik. Şimdi şöyle gidelim. Görüyor musunuz?
Evet.
Burada kilitledi.
Kilitledi.
Bu şiş yer tam değil mi? Aşağıyı da gösteriyorsun değil mi? Tam o kaplumbağa gibi.
Gösteriyorum hemen. Tam kaplumbağanın yükü.
Yükü üzerinde.
Üzerinde başkanımız.
Şöyle çıkıyorum.
Açmıyor. Evet.
Açtı. Şimdi bir daha yapacağım. Geliyorum. Bir daha sıfırlayarak yapalım ya.
Sıfır.
Yaptık. Kafa sallamaya başladı. Hemen hedefini buldu. Şöyle geliyorum. Geldim.
Evet.
Gördün mü?
Çarpıyı daha yakından göstereyim.
Tam üstünde.
Tam üzerinde, evet.
Şöyle bak.
Görüyorsunuz ayağı kaplumbağanın üzerinde.
Açıyor mu hiç? Bak. Ben hopluyorum.
Hiç bak.
Ayağımı da vursam açmıyor değil mi?
Ne kadar yok.
Bak şimdi sen orayı iyice çek. Çekiyorum şimdi. Bak. Ben geri çıkacağım. Bak nasıl çarpı açılacak.
Evet. Çık başkanım.
Hoppa. Bu yönde.
Evet, bakın gördünüz.
Bu yönde de net. Şimdi bir de bu yönden geleyim. Sen yandan geç şöyle. Böyle gel. Sıfırladım.
Dur ben aşağıdan çekeyim başkanım şöyle. Dur aşağıdan göstereyim daha güzel.
Aşağıdan çek daha iyi. Hah.
Evet, aşağıdan çekeyim. Heh.
Hah.
Sıfırla.
Şimdi yönünü aldı. Salladı kafayı.
Evet.
Şöyle taşa doğru çıkacağım yanına. Şöyle çıktım. Gördün mü?
Evet.
Çıktım. Şu yükün yanında mı yapıyor tam?
Tam burada, evet. Bak gösteriyorum.
Tam yük var değil mi?
Tam yük.
Bak. Sallıyorum hiç. Var mı? Yükte değil mi tam?
Yükte, tam yükte.
Çıktım. Geri attı. Ne diyor?
Evet.
Geri dön diyor. Bir daha gideyim.
Geriden.
Gördün mü?
Evet, tekrar.
Ben buradayım dedi arkadaşlar. Söze gerek yok. Bir de dedektör tutalım. Değil mi?
Dedektör tutayım ben onu. Her şey burada.
Dedektörle alabileceğim bakalım. Bir de dedektör tut. Şu yük. Alan tarama buraya attı.
Bir saniye şöyle.
Yükte tam yükü ara.
Aslında ben de bir tepeye çıksam.
Tepeye çıksan sen bilirsin.
Tepeye çıksam aşağıda kaldım. Heh.
Yükü ara tam. Yük.
Tam burası yük.
Tam. Görüyor musun?
Bak. Bak görüyor musun? Tam yükte ya.
Tam yük. Yükte değil mi?
Tam yükte bak başkan. Görüyorsun.
Gel bir de aşağıdan tut. Yatır şeyi, bobini. Ha. Görüyor musunuz?
Bak. Her şey orada. Ben buradayım diyor.
Ben buradayım dedi arkadaşlar bak.
Tam yükte.
Tam.
Görüyorsunuz. Ekranda gözüküyor. <laughs> Bunu bir
Oo. Buradayım dedi arkadaşlar, işaretlere çok dikkat etmemiz gerekecek. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sunak işareti. Sunak işareti mükemmel. Kanal.
Kanal desen daha süper. Burayı küçük ve murçla yapılmış. Yön verilmemiş. Murç oldu, o küçük oyma filcan dibi orada olduğuna göre şu kafa burayı kesilmiş, görüyorsunuz. Yapıştırılmış. Burayı bir orasanlanmış. Şu tepe dökme orasan değil mi?
Dökme orası.
Dökme orasan. Net ben buradayım dedi. Şimdi burayı açıyoruz bakalım. Allah'ın izniyle bakalım ne var değil mi? Oyması da güzel ha. Orijinal ama.
Bakacağız.
Şimdi bak bakalım.
Ne olup olmadığına.
Nasıl yapacağım bunu?
Vallahi çok orasan var ya, bunu var ya.
Çok orasan var ama bu. Atarsa iyi, ben sana söyleyeyim.
Bunu attırabilirsek.
Ama ne yükü de güzel ya.
Ya. İşçiliğe göre şuna bak ya. Aa, ne mı arkadaş?
Bence bu bunu yapmayacak gibi geldi.
Diğer murcumu getireydim.
Açtı. Gidiyor ama.
Kendini bırakıyor mu?
He. Atıyor ya.
Oh.
Var mı şu an?
Az bir şey bıraktı buralar.
He? Bıraktı mı?
Az bir şey bıraktım.
Attı değil mi?
Az bir şey. Yavaş yavaş atacak.
Başka çaresi mi var? Uf, düşüyordum ya. Murç yetersiz kaldı be.
Evet. Kuş küçük kaldı.
Hmm. Murç yetersiz.
Ben de kuvvet alamadım fazla, biliyor musun? Ben yukarı yap çıkayım.
Murç yetersiz kaldı. Bir de öyle nasıl vuracağım? Ters yer ya.
Oo.
Yok.
Böyle olmayacak.
He?
Böyle olmayacak. Benim büyük murcumu çakacağım ben buraya. Bak.
Küçük patlatmadım. Hani?
Küçük bana mısın demiyor.
Hiç mi? Şurayı bir göstereyim mi? Atmaya durmuş da hiç kıpırdama yok ama bak kaynak oradan geliyor arkadaşlar. Şöyle değil mi kaynak?
Oradan geliyor.
Kaynak oradan geliyor şöyle. Ama hiç kıpırdama yok. At bakalım. Oro salatalık. Bak bu nasıl onu gümletir şimdi.
Buna da buna da hayır desin de göreyim.
Tutarsa o yarar.
Tutması önemli bunun da aynen. Bunun tutması önemli.
Heh.
En önemlisi bunun tutması var ya.
Oğlum çakma.
Yok şey tutuyor ya. Kıtlatmasın diye. Muş tutunca alacağım da.
Tutmuyor ya. Tuttu mu? Benim bile ayaklar kanıyor.
Tuttu ya.
Arkana kafa tutuyor ya.
He? Yardı mı hiç?
Yarıyor yarıyor.
Oo, bu var ya, yarmayacağı bir şey yok abi bunun. He?
Şuna bak ya.
Yarma şeftali gibi yardı gene. He?
Gel gel ona bak, attığı yerlere bak.
Yardı mı? Şuna bak ya.
Bak.
Oo.
Oo, oralara bak.
Şuraya bak, bak böyle gidiyor orası işte o yük işte. Yükü. Vay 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 vay.
Böyle devam edeceğiz.
Tüh.
Of.
Bu da gitmiyorum. Bence o kestiler. He? Şöyle yapsana, sana bir taktik demiştim yani. Şöyle vuruyordun yani. Hatırladın mı? Şöyle. Ha. Ha, sallanıyor. Tamam, yarmış.
Sallanıyor ya.
Malinayla malinayla şimdi.
Bıraktı kendini ya.
Bıraktı.
Başkana bıraktı kendini de.
Bıraktı o. Gitti o. Malinayla şimdi onu sen kaydırarak düşüreceksin. Burayı aşağı düşür ha. Yukarı düşür hemen onu. Kaya var orada. İyi ya. Yarmamış mı daha?
Aha.
Daha tutuyor şuralar. Bunu başka yerden daha mı çaksan? Tutuyor.
Gösterden daha çakayım.
Nereden tutuyor bu sence? Tahmini.
Var ya, tahmini tepeden tutuyor ya.
He?
Şurası çok tutuyor.
Hani ya?
Şurası çok horasan.
Burası mı?
Ha, şöyle.
Hmm.
Çok horasan burada zaten.
Burada zaten de öyle. Şuradan bir girebilse. Ah şurada. Küçük bir tane çaksan da yer atsan da şurada.
Hangisi?
Olmaz mı? O zaman anca bence gümletirsin sen bunu, değil mi?
Bizim küçük, şu küçükler mi diyorsun?
İnce ya da şunu. Bunu ya. O genişle kaya onu içeri hafif yap, sonra şu bizim büyüğü çak diyorum şurada. Bence böyle olur anca, değil mi? Şurayı görüyor musun nasıl?
Dur bakayım birazcık bir kaldırtalım kayayı.
Olmaz ya, onu biter ya. Kaya çok buraya bir orasan dökmüş. Baksana nasıl belli. Bunu arkadaşlar zaten kaya renginden anlıyorlar hemen. Değil mi?
İşte tutturması önemli.
Tutsa zaten gümleyecek de. Tutmak önemli senin dediğin gibi. Tutmak önemli, vurmak önemli.
Evet.
Yani yok, bana mı demiyor bak. Aha.
Gidiyor mu?
Diyor bak bunu falan boşaltmış ama.
Boş yapmış ama. Tamam, açtı biraz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Az önce sen şuradan büyüğü çaktın ya bak küçüğü.
Şuradan.
Orayı büyüğü de çaksan ikisi patlatmaz mı acaba ya? Biraz kaldı değil mi? Aha. Gitti ya. Şimdi şuna vur biraz da. Şunları al oğlum. Gidiyor gidiyor tamam. Sen tut bana oradan, ben vurayım hemen şuradan mı? Tutsana bu. Şöyle şeyi tut sen, orayı tut tamam. Tamam ama yamını tutma.
Taraftan. Dur. Tamam. Oo. Kaldırdı kaldırdı. Açtı açtı.
Hı?
Bayağı açtı arayı. Oo. Çok kaygan ortalık sabah sabah.
Kayıyor ayak. Yarma şeftali gibi yardım bak.
Huhu.
Bak. He?
Uh. Bunlarla bir yoklayayım bakayım.
Ama bayağı yardı ya. He?
Aa. Oo. Ah.
Sen taş koyacaksın onun altına.
Taş atacağız bunun altına.
Ben şunu
Hemen şuna taş kesiyorum.
nasıl çıktı ama ya. Daha nereden çıktı biliyor musun? Buradan attı orası.
Şunu alalım.
At. Oha.
Bak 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 bak.
Çekiç de.
Ulan.
Buna bak şuna. Arkadaşlar.
Oo. Böyle bir şey görülmedi ya daha.
Burada bunun gözü bile varmış bak.
Aa.
Bak. Yosun tutmuş ya. Şunu da at. Elini sıkıştırma ama dikkat et.
Yok yok düşmez. Zaten sıkışırsa gitti sana. Gider.
Öyle değil işte.
Aa.
Bırak.
Alttan çektirelim başkanım.
Şöyle bakalım abi ne var arka tarafında da şöyle. Dur bak. O ne yere düşer?
Acaba o kaya taşa dayanır mı ki acaba oraya?
Oo. He? Şuradan yap bak. Şuradan buradan yap buradan.
Sen şöyle geç bakayım.
Şu yönünden yapacağım.
Şöyle ha, gel.
Şöyle ayağına gelmeyecek şekilde. Ha. Şöyle şöyle atlattıracaksın yani. Anladın? Olay şimdi. Ha. Şöyle şöyle bak. Ha böyle kaydettireceksin.
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Ha kaydettireceksin.
Kaçmaya bak sen.
Gelmez buraya gelmez. Aha. Ha kaydettir. Kaçarız hemen. Yavaş, yavaş yavaş. Heyecanlanma. İçinde şimdi ne göreceğiz bak.
Heyecanlanıyorum ya.
Bu düz verin.
Hadi.
Ulan bu ne oldu?
Hani gelmezdi.
Gelmez de dikildi.
Vallahi bizi bizi yiyecek ha.
Bizi yiyecekti. Ulan ne oldu? Bırak.
Ah, ayağım kaldı.
Abo şurayı bak.
Ben sana bir şey diyeyim. Aha!
Bunları bir temizle.
Şuralara bak, şuralara bak. Şuralara bak.
Temizle temizle.
Dur dur dur.
Bak. Abo şuraya bak şurayı. Kalıp gibi çıktı bak.
Dur dur dur. Şuna bir bak.
Kalıba bak kalıba. Fırça nerede fırça?
Huu.
Fırça fırça.
Dur hele.
Üstten başla. Pisliklerini al. Ha orada. Ha.
Ah.
Temizle yavaş çık çok gözünü seveyim. Net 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 net.
Net her şey ortada.
Şurayı da net hani. Net net.
Oo. Bak bak bak.
Şuna bak şuna.
Şuna bir bak.
Şu pislikleri de al.
Oo.
Abo.
Ah. Hadi buyurun.
Şurayı bak.
Hadi buyurun.
Bu ne lan?
Hadi buyurun.
Bu ne lan böyle lan? Bu ne lan?
<laughs> Uuu.
Uf.
Abo, şuna bak.
Uf. Bunu bir temizlesene bir daha üstünü şunların ya. Şöyle bir fırça kullan ya. Of of of. Yapıyı görsünler yapıyı.
Aa.
Uf.
Şuna bak ya. Şuna bak.
Adam nasıl iyi. Şurayı nasıl yerleştirmiş ya.
Şuna bak ya. Şuna bak ya. Her şey ortada.
Allah'ım. Ama emeğimizin karşılığını aldık arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Üf, ölümden döndük başkanım burada ya.
Şuraya bakın elleme bir bak. Şuraya bak daha hala orasını duruyor değil mi oranın?
Şuna bak.
Ölümden döndük ama lan.
Ya bizi de sıkıştıracaktık ha ya.
Bizi de sıkıştıracaktık ayağına.
Oo.
Nasıl geldi oraya ayaklandı? Tavuk.
Hadi.
Büyülü mü ne?
Sabırsızlanıyorum ya. Şunlara bak.
Ne anlam?
<laughs>
Roma mı lan bunlar? He? Roma bunlar. Şu, şu, şu kim?
Roma, Roma'nın da kendisi.
Dur hele. Uy!
Ya.
Bunlar değerli ha. Aranan bunlar sikke ha.
Wow.
Önünü göster bana şunu. Oo, aranan sikke neyse.
Muhteşem. Wow.
Aranan aranan. Athena'ya benzettim onun birini. Bu bence eşkıya işi ha. Tavuk civciv karışık çıkıyor değil mi?
Au, karışık.
Karışık ya. Ne ararsan var burada ha.
Aa, şuna bak şuna.
Şey nerede çubuğun sen?
Dur bakayım. Dur hele.
Şu şeyleri bir çıkarsana.
Dur hele dur hele.
Ya.
Dur hele bir saniye. Onları daha
Ha orayı bir.
güzel.
Aa şöyle bak. Yan yan. Ha. Ha.
Dur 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 dur.
Temizle şimdi yavruları.
Sakin sakin.
Temizle yavrularımızı.
Heyecanlısın biliyorum başkanım.
Abo şurayı bak ama nasıl heyecan tutmasın, nasıl nasıl.
Heyecanlısın.
Tavuğun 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 hediyesini buldum. Hı?
Tavuğun hediyesi. Vay.
Anam orayı da kıracağım Mehmet.
Wow.
Sen onu çıkaramam. Beton. Şurayı baksana bir şöyle bir temizlesene onun üstünü bir. Şöyle. Baksana bana.
Bak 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 bak. Nasıl sıkışmış görüyor musun?
Uğraşsan mı yapılmış? Sert mi bir değ bana eline?
Horasan ya.
Eline. Şey şey onun mal iş, e, şeylere de diyorum.
Şuna bak ya.
Sikin.
Ah, bunlar buraya yapışmış şey.
Oo.
Çok sıkı. Bir saniye.
Çok sıkı.
Bak. Şimdi.
Ah ha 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 ha.
Ah. Gel.
Şıngırladı bunlar, şıngırladı.
Şıngır şıngır gel bana.
Ver fırçayı şimdi başkan.
Şıngır şıngır gel bana. Wow.
Of of.
Yaktın ortalığı, yaktın.
Bu nasıl? Aha.
Wow.
Bu ne ya?
Var ya, var ya.
Tak bana onu eline, tak eline, eline tak. Eline tak.
Dur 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 dur. Aa.
Abo kayrı bu var ya.
Tamam. Başkanım bunu ben takacağım ha.
Onu sen tak.
Onu ben takacağım.
Var ya bu var ya var ya.
Bunlara bak ya.
<laughs> Altta kalıyorduk bugüne.
Üf, vallahi takalıyorduk bugün sorma.
He? Bir kayadan uçma. <laughs> Burada bir şey var ama sana söyleyeyim.
Bacağımızı sıkıştırırsa kırardı. Burada bir şey var. İki sefer oldu görüyorsun.
Tılsım gibi bir şey var. Tamam bir şey görmedik ama hep üstümüze geldi her şey. Kayadan uçtun.
Kayadan uçtum. <laughs> Ama var ya şunlara bak sen.
Ama de, emeğe değdi ama.
Uçmayı değil.
Bırak.
Daha var mı lan? Sikke nerede?
Şurada bir şey gözüküyor.
Kır şurayı yanını ya.
Ya şimdi kaçırırım diye.
Başka? Yok şu yandan ya. Yanı var ya bak şurası. Ha orayı bir kır ya. Ne var orada bak bakalım. Orada içeri giden bir şey varsa hemen ta işlemi başlat. Tam ortaya yapmış ha bak.
Bak. Tam ortaya.
Bak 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 nerede bak.
Bak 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 burada var bir şey de.
Ne o?
He, bakacağız ne olduğuna.
Bu ne böyle ya?
O ne? Oh! Bunu da sen tak başkanım.
Vallahi bunu da ben takayım ha. Bunu da ben takayım. İki tane ha.
Aa,
Oo, değişik bir şeyler ha.
ikisi de.
Fronterin nerede? Ne biçim orasan yapmış adam bu kayayı böyle ya.
Ya sen ne diyorsun ya? Var mı paralardan mı alıyor?
Yok mu? Aralardan alıyor.
Paralardan alıyor galiba ya. Paralar da yakın.
Yakından uzaklaştı mı?
Oo, goldlar goldlar. Şuna bak. Ha, paradan alıyor ya.
Yok mu? Yok, paralardan alıyor.
Paradan alıyor.
Gitti. Şuraya bak nasıl zulalamış.
Var ya.
Bu, bu eşkıya işi ben sana söyleyeyim. Şunu görüyor musun? Şu figürü şunu. He?
Bunlar var ya.
Bunlar var ya ben sana söyleyeyim. Bunlar var ya. Eşkıya işi ben sana söyleyeyim bunlar. He?
Şunun ikisine bak, ikisine bak, şunlara bak.
He? Şunlara eşkıya. Şunlara baksana.
Her çeşit var ya.
Hepsi çeşit. Şuraya bak çok.
Çeşit bol.
Şuraya bak. Harika bunlar ya.
Çeşit bol.
Şuraya bak, şurayı bir gösterelim gel. Şuna da bir tepik vur. Sinir oldum, üstümüze geliyordu şu orasana ya. Vur. Adam nasıl yapıştırmış ya.
Ya.
Şurayı bak, orasana bak.
Bak hele.
Başka.
Dur hele, dur hele. Bir oralara tutayım ya.
Ee, oraları bağlasana.
Dur hele.
Var mı?
Böyle bırakıp gitme olur mu ya?
Bir de şuralara tut. Bir de dedektör tutacağız ya şimdi.
Dedektör tutacağız sonra da. Yok.
Yok değil mi? Abi.
Tekrar yine.
Bak burada da bir tane küçük oyma varmış. O nereye gitti baksana, üstümüze geldi arkadaşlar, orayı gitti ya.
Ya üzerimize geldi ya, gelmez.
Buradan orayı nasıl gitti bu kaya?
Gelmez dedin ama vallahi.
Lan ben abi buradan geldi üstümüze.
Oo.
Ama çıkanlara bak lan.
Bacağımıza değmedi var ya.
He, şurayı bak. Şşş.
Çıkanlar her şeyi unutturdu ya.
Her şeyi unutturdu ya.
Çıkanlar her şeyi unutturdu.
Vay ben hayret ettim. Şu nasıl geldi üstümüze ya? Şu oyma.
Sıkıştırdı ya bizi oraya.
Küçük. Yön verici. Kanal akıntı yönü.
Ama
Suyu döksek nereye akıyor? Burayı. Hemen karşıda.
kasa.
Kasa, tavuk.
Tavuk ileride.
Orada çıkanlar zaten.
Zaten o tavuk daha
Söze gerek var mı arkadaşlar? Hiç gerek yok değil mi? Bunlar anlatılır ya değil mi?
anlatmaya gerek yok.
Bunlar yaşanır ya.
Yaşıyor.
Şurayı bakalım. Orası sana. He?
Göster başkanım, onun altını göster.
Uru, buna he?
Onun altını göster ya, şuna bak.
Şuraya bak. Şuraya bak ya. Zor parçaladık ha.
Zor parçaladık.
Ama nasıl geldi üstümüze bu ya?
Üzerimize geldi ya.
He? Dökme bu ha. Aç şunu ya şöyle bu.
Vur şişe. Otursun şurayı.
Oo. Onun zaten videsi varmış.
Oho, güzel.
<laughs> Yok yok iyi.
Bu ara şuraya mı kırdık?
Sıkıntı yok.
İşte var bir tane daha.
Kür abi çok iyi.
Tamam. Arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Bomba video geldi, görüyor musunuz?
Bombalar bombalar.
Burayı nasıl yapılmış, işaretler muhteşem. Her şey gördünüz. Murçla görüyor musunuz? Murç işi belli olur bak. Görüyor musunuz? Kanal çıkanlar burada. Başka.
Her şey burada.
Kapatıyorum.
Her şey burada. Hoşça kalın.
Takipte kalın arkadaşlar. Bomba videolara devam.
Takipte kalın.
Like atmayı unutmayın.
Bombalar geliyor.
Bilgi amaçlı videolar paylaşıyoruz. Tamam mı?
Şuna bakın.
Görüyorsunuz işaretler çözüldü. Hazine avında zirve adamı başarılı oldu. Hadi görüşmek üzere, saygılar.